Birbirinizin kanını dökmeyin, birbirinizi yurtlarından çıkarmayın diye söz almıştık. Ardından da siz bunu ikrar edip onaylamıştınız. Hala buna şahitlik de ediyorsunuz. Karşı çıkıyorsunuz şimdi de. Birbirinizi öldürüyor, bir kısmınızı yurtlarından ediyorsunuz. Aleyhlerinde düşmanlık ve günahla ittifak kuruyor. Ellerinize de esir düşerse eğer, resmen onlarla fidyeleşiyorsunuz. Halbuki onları çıkarmanız haram kılındı. Artık kitabın bir bölümüne inanıp diğer bölümünü inkar mı ediyorsunuz? Bunları yapanların kazancı dünya hayatında ancak hor, hakir ve aşağılılıktan ibarettir. Ayrıca kıyamette de azabın en şiddetlisi onlarındır. Allah yaptığınızdan haberdardır. Kendileri ahiret hayatına karşılık dünya hayatını satın almış olan kimselerdir. Asla onların azapları hafifletilmez ve kendilerine yardım edecek de yoktur. Resul olarak Musa'ya Tevrat'ı verdik. Ardından da peş peşe elçiler gönderdik. Apaçık belgeler verdik Meryem oğlu İsa'ya. Onu Ruhul Kudüs ile güçlendirdik. Beğenmediğiniz bir emirle ne zaman ki bir elçimiz gelse bir kısmınız büyüklenecek. Ardından da bir kısmınız onu yalanlayacak. Diğer bir kısmınız da onu mu öldürecek?
Kalplerimiz örtülüdür dediler. Hayır, Allah inkarlarından dolayı lanetlemiştir. Allah küfürleri sebebiyle rahmetinden uzaklaştırdı. Dolayısıyla da pek azı iman etti.